Arkadaşlar merhaba. Ahmet Hoca ile bilgisayar eğitimine hoş geldiniz. Öncelikle ekranda gördüğünüz gibi kanalıma abone olmayı ve şu bölümden de bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda arkadaşlar bir ücretsiz web hosting oluşturacağız. Bunun için aktif bir mail adresine ihtiyacınız var arkadaşlar. Benim burada aktif bir mail adresim var. Bunu kullanacağım. Şimdi bu iş için kullandığım web sitesi Runhosting. Yıllardır kullandığım bir site arkadaşlar. Yabancı menşeli ama ücretsiz P H P desteği var. MySQL desteği var. Yani veri tabanı olan bir web sitesi dahi bu platform üzerinden oluşturabiliyoruz. Nasıl oluşturacağımıza gelecek olursak runhosting nokta com sitesine giriyoruz. Ana sayfasında hemen web hosting kısmında Free Web Hosting var arkadaşlar. Bunu seçiyoruz. Açılan pencereden arkadaşlar sağda Sign Up var. Üye olmak demek arkadaşlar. Sign Up dediğimizde karşımıza gelen pencerede üç seçenek var. Bunlardan en alttaki Free Hosting ücretsiz olanı. Bazen bu yerleri şimdi yer değiştirebiliyor. Bazen Free Hosting en üst kısımda da gözükebiliyor. İşte cep telefonuyla giriyorsanız muhtemelen yukarıda da gözükebilir. Free Hosting planı seçmeniz gerekiyor. Ve aşağı iniyorsunuz. Continue butonu, devam et butonu aşağıda. Continue ile devam ediyoruz. Karşımıza arkadaşlar bir üyelik formu geliyor. Bu üyelik formunu dolduracağız. Doğru bilgileri doldurabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sakıncası yok. T C kimlik numarası doldurmuyorsunuz sonuçta. Ad soyad bilgileriniz var. Ahmet Kızıl dedim. Mail adresi yazacağız. Ahmet Kizil otuz üç et yandex nokta com burada kullanacağım mail adresi. Şifre için özellikle öğrencilerime önerdiğim bir şifre var. Ee, onlar da bu videoyu izleyerek buna üye olacaklar muhtemelen. Ee, siz eğer kendinize özel bir site yapıyorsanız farklı bir şifre belirleyebilirsiniz. Ama öğrencilerim özellikle uygulamalarında kullanacağı şifremiz şurada arkadaşlar. R V M'si büyük T A L sıfır bir slash. Şu şifreyi kullanacağız arkadaşlar ki daha sonra şifrem neydi, şifremi unuttum gibi sorunlarla karşılaşmamak adına öğrencilerim için ben bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tabi sisteme girdikten sonra isterseniz değiştirebilirsiniz. Unutmayacağınız bir şifre de belirleyebilirsiniz. Ama e, unutmanıza karşılık R M büyük T A L küçük sıfır bir slash şeklinde bir şifre belirlemek istiyorum. Adres kısmına Kozan, City kısmına Adana yazıyoruz. Özellikle kırmızıyla işaretlenmiş olan bölümleri doldurmanız gerekiyor. Yeşil olanları boş geçebilirsiniz. Company demiş mesela, çalıştığınız şirket, boş bırakabilirsiniz. State demiş, boş bırakabilirsiniz. Eyalet. E, zip kodu istiyor arkadaşlar. sıfır bir bin beş yüz e, buranın zip kodu, posta kodu. E, herhangi bir sakıncası yok. Ülke Türkiye olarak dolu geliyor. Telefon numarasını isterseniz doldurabilirsiniz. E, şuradaki yer önemli arkadaşlar. E, sitenin e, koşullarını kabul ediyorum. E, üyelik koşullarını kabul ediyorum. Kutucuğunu işaretlemeniz lazım. İşaretlemeseniz zaten e, üyelik gerçekleşmez ve ben robot değilim kısmını da işaretliyoruz. Continue dediğimiz zaman evet, e-mailimizi tanımadı. Mail adresim bu. Yandex nokta com. Evet, mail adresimizi tanımadı. Arkadaşlar e, bu mail adresini desteklemedi. E, onun için e, öğrencilerim için de e, aldığım mail adresleri var. E, öğrencilerim de biliyor ki Paye Bilgisayar Elektronik'in de web sitesini e, ben yaptım. E, bu sitenin e, mail yönetimi de bende arkadaşlar. O nedenle Paye Bilgisayar üzerinden e, mail adresleri satın aldım. mail nokta paye bilgisayar nokta com dediğimiz zaman arkadaşlar karşımıza e, bu en son öğrencimizin e, mail adresi açık kalmış. Şu ekrandan arkadaşlar mailinize girmeniz gerekiyor. Şimdi buradaki mail adresini değiştireceğim. Ahmet KIZIL otuz üç aynen e, bıraktım arkadaşlar. Yandex kısmına paye bilgisayar nokta com yazıyorum. Öğrencilerim de mail adresini arkadaşlar adını ve soyadını yazması gerekiyor. Ee, eğer iki ismi varsa iki ismini de kullanması gerekiyor. Yani okulda e, veya kimliğinizde e, isminiz nasıl olarak geçiyorsa isim ve soy isim birebir aynısı. Yalnız e, mail adreslerinde ve web site adreslerinde biliyorsunuz ki Türkçe karakter kullanmıyoruz. O nedenle Türkçe karaktersiz. Normalde Ahmet KIZIL e, adım. Soyadımda I harfi var. I harfi Türkçe bir karakter olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de Ahmet KIZIL olarak e, bunu değiştirdim. Ben robot değilimi işaretliyoruz ve continue diyoruz.
Karşımıza arkadaşlar böyle bir ekran gelecek. E, bu ekran eğer geldiyse e, bu işlemi başarıyla e, yapmışsınız demektir. E, birkaç defa aynı bilgisayar üzerinden e, üyelik işlemi yapıp eğer başarılı olursanız arkadaşlar sistem e, koruma amaçlı e, kendini korumaya alıyor ve sürekli hata, aynı hatayı veriyor. E, bunun çözümü de var arkadaşlar. İşte e, direkt karşınıza e, canlı insanlar e, gelip e, konuşarak e, sorunu çözebiliyorsunuz. İşte üye olmak istedim ama şöyle bir hata veriyor şeklinde e, yazıp mail adresinizi de yazdığınız zaman onlar sizin için bir üyelik gerçekleştiriyor. Eğer herhangi bir e, sıkıntı yaşarsanız bunu yapın. E, üyelik tamamlandığı zaman bakın size bir I D numarası veriyor. Sisteme giriş yaparken isterseniz bu I D numarasını da kullanabilirsiniz. İsterseniz mail adresinizi de kullanabilirsiniz. I D numarası daha kısa. Onun için bunu da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda mailinize de arkadaşlar I D numarası geliyor. E, ayrıca e, mailinize arkadaşlar bir onay e, şifresi geliyor. Onay maili geliyor. Şimdi ona gireceğiz. Onu göreceğiz. Ahmet Kizil otuz üç paye bilgisayar nokta com'u seçiyorum. Sonra şifremi yazıyorum. Ee, e, mail şifresi de arkadaşlar öğrencilerim için belirlediğim şifre şu. R M S büyük T A L sıfır bir. Bu şifreyi kullanarak arkadaşlar giriş yapabilirler. Ee, şimdilik böyle devam edelim. Giriş yapıyoruz arkadaşlar mailimize. Mail adresi ve şifreyle giriş yapıyoruz. Bakın giriş yaptığınız gibi hemen okunmamış iki mail gözüküyor mailimizde. Alttaki mail arkadaşlar email confirmation. E-mailinizi onaylayın arkadaşlar. Şuradaki bağlantıya basmanız gerekiyor. Email confirmation bu. Şu bağlantıya tıkladığınız zaman siteniz aktif hale geliyor arkadaşlar. Artık buraya e, varsa elinizde hazır bir web sitesi dokümanlarını direkt atabilirsiniz. Veya kendiniz aşama aşama e, eğer kanalımı izlerseniz, takip ederseniz arkadaşlar, e, önce P H P eğitimi içerisinde e, matematiksel sorular çözeceğiz. Matematiksel sorular bittikten sonra da arkadaşlar veri tabanıyla ilgili işlemler yapacağız. Bu işlemlerin tamamını bu server'a yükleyebilirsiniz. Hem matematiksel işlemleri, dokümanlarını yükleyebilirsiniz hem de veri tabanıyla ilgili eğer yapmış olduğunuz bir doküman varsa, bir çalışma varsa onu da buraya yükleyebiliyorsunuz.
Şimdi e, şu bölümde arkadaşlar sık kullanılan nesneler var. Bunları taşımak istiyorum ilk etapta. Alan adı yönetimini kullanacağız birazdan. Dosya yöneticisini kullanacağız. Ve de ilerleyen aşamalarda veri tabanı yöneticisini kullanacağız. Şimdi e, sisteme üye olduk. Runhosting'e üye olduk ama şu an kendi adımıza bir web sitesi yok. Onun için bir web sitesi oluşturacağız arkadaşlar. Alan adlı yönetimlerine gelerek, alan adları yönetimine gelerek şu pencereden en altta ücretsiz bir alt alan adı oluştur kısmına geliyoruz. Şuraya yine ad soyadınızı yazıyorsunuz. Özellikle öğrencilerim ad ve soyadlarını aynı mail adresinde olduğu gibi. Çünkü ben kontrol ederken isim ve soy isme göre e, yazarak siteyi kontrol edeceğim. Şurada da şu uzantı var. Birden fazla uzantı var ama arkadaşlar özellikle öğrencilerim için bu uzantıyı e, seçmelerini istiyorum. Çünkü kontrol ederken bu uzantıya göre kontrol sağlayacağım. Ama e, bana özel bir site olsun diyorsanız e, öğrencilerim ilerleyen aşamada bunu desinler. E, şu anki aşamada benim dediğimin dışına çıkmasınlar. Ama e, başka e, kişiler izliyorsa videomu, kendine ait bir site istiyorsa bu diğer e, siteleri isimlerini de kullanabilirler. Şimdilik biz at webpage nokta com'u kullanacağız. Oluştur dediğim zaman arkadaşlar hemen aşağıya ahmetkizil nokta at webpage nokta com sitesi anında oluşuyor. Şuradan web sitesini aç derseniz arkadaşlar hemen web siteniz açılıyor. Ama ne var? Burada herhangi bir içerik yok. Onun için kontrol paneline gidin, dosyalarınızı yükleyin ve web sitenizle eğlenin ee, diye bir reklam sayfası eklenmiş. Şimdi varsa bir dokümanımız oraya geçelim veya basit bir tane doküman oluşturacağım buradan da. Kontrol paneline geçiyoruz tekrardan. Alan adları yönetiminden sitemizi oluşturduk. Ee, ücretsiz üyeliklerde arkadaşlar bir tane alt alan adı oluşturabiliyoruz. Birden fazla oluşturamıyoruz. Eskisini silip yenisini de oluşturabiliyorsunuz bir hesap üzerinden. Hani şu an öğrencilerim e, özellikle eğitim aşamasında aldılar. Benim dediğim şekilde isim soy isimlerine bir site ürettiler. Ama sene bitti, okul bitti. O zaman yine bu üyelik üzerinden istedikleri farklı bir isimde siteler oluşturabilirler. E, bu sistemi ben yıllardır kullanıyorum arkadaşlar. E, güzel bir sistem. P H P desteği olan, e, ekranda reklam göstermeyen arkadaşlar, bu da önemli bir husus. E, daha önceki e, ücretsiz serverları kullandığım zaman oldukça çok reklam oluyordu. Sitemin bir kenarında e, bu serverın bir reklamı oluyordu. Buradaki reklam da şu isim arkadaşlar. Ama ona da katlanacağız. Sonuçta benim sitemi olduğu gibi gösteriyor. Ayrıca hem P H P desteği hem de MySQL desteğinin olması güzel. Hani veri tabanlı bir e, uygulamada geliştirebiliyoruz ki e, beraber geliştireceğiz.
Şimdi kontrol panelinden gördüğünüz gibi dosya yöneticisine giriş yaptım. Dosya yöneticisinde de eğer varsa bir web sitemiz buraya yükleyebiliriz. Yoksa da beraber oluşturacağız. Şu web sitemizin klasörü arkadaşlar. Bu klasörün içine girmeniz gerekiyor. Evet, bakın içeriği boş. İçeriği boş ve biz şimdi buradan yeni dokümanlar oluşturacağız. İlk örneğimiz için basit bir H T M L kodlarıyla site oluşturacağım. Şuradan oluştur diyorum. Sitenin kullanımı genel itibariyle Türkçe ama bazı yerleri de İngilizce. Ne oluşturacağız? Bir dosya oluşturacağız arkadaşlar. P H P server olduğu için P H P doküman oluşturmamız lazım. İlk önce ana sayfamızı oluşturacağız. P H P serverlardaki ana sayfa arkadaşlar genelde index P H P'dir. Onun için ilk ana sayfamızı oluşturacağız. Oluştur dediğim zaman hemen buraya arkadaşlar index P H P geliyor. Bu sistemin şöyle bir kolaylığı da var. Web sitesini geliştirirken illaki bir bilgisayara ihtiyacınız yok. Cep telefonundan da bunu rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Oluşturduğunuz dokümanın şurada open butonu var. İngilizce ama aç demek arkadaşlar. Open'a bastığınız zaman hemen size bir H T M L editör karşılıyor. Burayı, e, burayı not defterine benzetebilirsiniz. Buraya arkadaşlar H T M L kodlar yazarak şimdilik bir web sitesi, web sayfası oluşturacağım. H T M L bilgisi olanlar bilir. H T M L ile başlar H T M L sayfalarımızın kodu. Ardından head ile devam eder. Ardından title deriz. Title sitemizin başlığıdır arkadaşlar. Şuradaki yazan Runhosting metni title tagler arasına yazılır. Ee, ilk web sitem diyorum. Açılan her tag arkadaşlar şu şekilde kapanır. Önüne slash işareti konarak bu anlamda H T M L dersi de e, vermeye başlamış oldum. H T M L eğitim serime de arkadaşlar e, kanalımdan takip edebilirsiniz. E, H T M L eğitim serisinde de e, baştan sona doğru bir eğitim serimiz olacak. Evet, devam ediyorum. Body sitemizin gövdesi ve body'yi kapatıyoruz ve H T M L'i kapatıyoruz. Şu an yazdığım kodlar arkadaşlar standart kodlar. Tüm web sitelerinde arkadaşlar bu kodlar istisnasız vardır. Şimdi ekranda ne göz-, gözükmesini istiyorum? Ekranın ortasında gözükmesi için center tag'i yazıyorum. Web, hatta şunu da ekleyelim. H bir tag'i büyük gözüksün. Başlık tag'idir arkadaşlar. En büyük başlık e, tag'i H bir. H birden e, altıya doğru gidiyor. Web sayfama hoş geldiniz Evet. Ardından bir P tag'i ekliyorum. Paragraf demek, bir alt satıra iner arkadaşlar. Da şöyle yapayım. H, H biri de kapatayım. Ardından ismimizi yazacağız arkadaşlar. O da H iki tag'i ile olsun. Ahmet Kızıl. Evet. Ee, eksik bir şey mi var? Kırmızı yandı. Kaydet dedim. Ee, kırmızı yanıyor ama P'yi kapatmam mı istiyor acaba? Şöyle P'yi kapatırsam. Hayır. Bir hata var diyor ama gözümden kaçan. Neyse, kaydettikten sonra karşıma çıkar eğer bir hata varsa. Center'da kapatmadık bu arada. P'yi de kapatmadık. Evet, oymuş arkadaşlar. P'yi kapatmamı istiyor. E, güzel bir editörü varmış aslında. Kontrol sağlıyor arkadaşlar. P tagini açtım ve kapatmadım. Onun kontrolünü de sağlıyor. Evet, kaydet diyerek kaydediyoruz. Geri diyerek çıkıyoruz. Sonra kontrol paneline tıklayıp ana sayfamıza gidelim. Ve alan adları yönetimine gelerek, yani elle de yapabiliriz bu işlemi de. Şuradan web sitesini aç diyorum. Web sitesini aç dediğim zaman yeni sekmede sayfamı açıyor. Ee, az önceki e, ilk açtığım zaman karşıma gelen siteyi açtı. Ee, tarayıcım ön belleğini alıyor arkadaşlar site verilerini. Onun için çalıştırdığınızda eski veriyi bize gösteriyor. Sayfayı yenilediğimiz zaman yazdığım kodların karşılığını görüyorum. Evet, bu uygulamamızda arkadaşlar ücretsiz bir server'a üyelik gerçekleştirdik. Ardından arkadaşlar e, mail adresimizin olması gerekiyor. Mail adresine çünkü e, şu şekilde e, aktivasyon e, bağlantısı gönderiyor. Bu e, bağlantı ile web sayfamızı, daha doğrusu server'ın e, üyeliğini aktif hale getirdik. Ondan sonra alan adları yönetimine gelip ücretsiz bir alt alan adı oluşturduk. Bu alt alan adına da dosya yöneticisinden arkadaşlar veri transferi yaptık. Veri transferinde de daha doğrusu biz bir web sitesi oluşturduk buradan, bir sayfa oluşturduk. Ama eğer varsa sizin web siteniz arkadaşlar, şuradaki yükle butonuyla da yükleyebilirsiniz. Ortaya tıkladığınızda dosyaları seçebilirsiniz veya bir yandan klasörü açıp dosyalarınızı sürükle bırakla da buraya oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ee, anlatacaklarım bu kadar. İlk web sitemizi yapmış olduk. Boş bir şekilde sadece Web sayfama hoş geldiniz mesajıyla birlikte bir web sitemizi oluşturduk. Ücretsiz server'a üyeliği gerçekleştirdik ee, ve sitemizi oluşturduk. Bir örnek sayfa oluşturduk. Ee, dediğim gibi bu uygulama bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın.